Cesur, yanıma geleceksin mi? Orada mı yatacaksın? İyi peki, tamam. Cesur şu an kameranın arkasında. Birçok kişi Cesur'la çekmiş olduğum videoları da beğeniyor. Peki bu videoda neden bahsedeceğim sizlere? Birazcık şöyle küçük bir ayar yapayım. Bu videoda neden bahsedeceğim sizlere? İşte şöyle fındık kadar bir aklım var. O da bana yetiyor çok şükür. Yine o fındık kadar aklımın bana yettiği anlardan bir tanesini yaşadım geçenlerde. Ne yaşadım? Şimdi aslında benim başıma ilk kez geldiği için biraz beni tedirgin etti. Aslında ilk etapta bayağı bir tedirgin etti ve düşünmeme neden oldu. Merak edin biraz ne olduğunu. Gerçi açıklamadan anlamışsınızdır. Fakat daha sonra araştırdığımda internet ortamında bu olayı o kadar çok kişi yaşamış ki. Yani yüzlerce insan, belki de binlerce kişi yaşadı. Tam olarak bundan emin değilim ama bununla ilgili birçok şikayet, video ya da benzeri şeyler karşıma çıktı. Bunlar da benim biraz rahatlamama sebep oldu. Şöyle bir şey oldu. Biliyorsunuz şimdi son dönemlerde kara para aklama ya da işte yasa dışı bahis sitelerine girip ceza alma gibi durumlar biraz böyle daha çok gün yüzüne çıkmaya başladı. Şimdi bunları da en çok kimler değerlendirebilir? Dolandırıcılar değerlendirebilir tabii ki. Bunları kullanıp sizleri dolandırmaya çalışıp bunlarla sizleri korkutup, panikletip bir şekilde psikolojik baskı uygulayıp üzerinizde sizlerden para sızdırmaya çalışabilirler. İşte bunu yaşadım geçenlerde. Yaklaşık 2 gün oluyor galiba işte. Belki bu videoyu yarın yayınlarsam, yani cuma günü yayınlarsam işte 3 gün olmuş olacak. Neyse, olay şöyle oldu. Yine benim minnoş köpeğimi, Cesur'u dışarı çıkartacaktım. Bu sefer şey oldu. Ben normalde onu 6'da çıkartıyorum hep. Bu sefer böyle geldi yanıma, sürekli bir havlıyor mavlıyor falan ama bayağı şiddetli havlıyor ve ben bunu hissediyorum. Dışarı çıkmak istiyor. Beyefendinin bu sefer birazcık erken tuvalet ihtiyacı gelmiş anladığım kadarıyla. Neyse saat 5'ti. Tam böyle kapıdan, yani işte Cesur'u hazırladım. Ayakkabılarımı giydim. Kapıyı örteceğim. Abi baktım şey geldi. Bir SMS geldi. SMS'i okuduğumda çok şaşırdım. Şöyle diyor. Telefonumda mesajı silmemiştim. Ne olur ne olmaz. Belki başıma bir şey gelirse dursun bulunsun. Telefon numarasını unuturum ederim falan diye. Yani şöyle gözüküyor. Herhangi bir cep telefonu numarasına ait bir numara olarak gözüküyor. Herhangi bir şey yazmıyor. Şöyle demiş mesajda. Sayın Volkan Şimşir, tarafınıza açılmış olan dava dosyanızın işlem günüdür diyor. Yani o gün işlem günüdür diyor. Yani son gün, yani bazılarına şey de yazabiliyormuş. İşte hakkınızda açılan icra davasının son günü falan gibi mesajlar da gidebiliyormuş.
Mağduriyet yaşamamak adına bizi arayın bilmem ne hukuk. Yine yani muhtemelen bu uydurulmuş bir isimdir. Çünkü işte A hukuk, B hukuk, C hukuk diye böyle bir sürü uydurulmuş hukuk büroları tarafından, sahte hukuk büroları tarafından bu tarz mesajlar alabilirsiniz. Ve yapmanız gereken ilk şey sakin kalabilmek. Yani kendinizden eğer eminseniz, yani ya ne davası, hani benim böyle şeylerle işim olmaz gibi bir düşünceye sahipseniz zaten hiçbir şekilde korkmayın, paniklemeyin. Ama ben tabii insan gayri ihtiyari biraz merak ediyor. Ya dava falan ne, hayırdır ya falan, ne oluyoruz hani gibi düşündüm ben de. Bu gelen mesaj oltanın ucundaki şey o yem. Size bir yem atıyorlar aslında. Ben kendimi tabii biraz şöyle hissediyorum. Hani balık tutmaya gidersiniz, işte oltanızın ucuna bir solcan ya da işte kurt bir şey takarsınız, yem takarsınız, fırlatırsınız, balık gelir onu yer ve kaçar ya. Yani ve siz amacınıza <laughs> ulaşamazsınız. Ben biraz kendimi buna benzetiyorum. Yani yemi yiyip kurtulan balık gibi olduğumu düşünüyorum. O yüzden sakin kalmaya çalışın. İlk başta bir düşünün bakalım, ya benim böyle bir davam olabilir mi? Bir de ben bu konuları biraz araştırdım. İşte hani sahte şeyler, tebligatlar SMS yoluyla mı geliyor yoksa posta yoluyla mı geliyor falan diye. Yani şey vardı, bir hukuk bürosu bunun sahte olanları şöyle yapar, gerçek olanları şöyle yapar diye iki grupta insanları bilgilendirmişler. Ben de onlardan birazcık bir şeyler öğrenmeye çalıştım diyeyim. Mesela size gelecek olan tebligatlar, yani bir davanız varsa eğer, mutlaka bu gelen tebligatlar posta yoluyla size geliyormuş ya da işte devletin resmi siteleri aracılığıyla bunları görebilirmişsiniz. Ben de şöyle zaten hemen aklıma direkt gelmişti. Yani bunu dedim, eğer hakkımda bir dava açılmışsa muhtemelen dedim E-Devlet'te bu gözüküyordur. Şöyle bir açtım, baktım, tebligatlarıma baktım ya da başka şeyler de vardı orada, seçenekler de vardı. Onlara da baktım, herhangi bir şey yok. Yani hakkımda açılmış bir dava mava hiçbir şey gözükmüyor. Çok şükür. Sonrasında tabii ki merak ettim ya, dedim hadi bir arayayım bakayım şunları, ne diyecekler falan. Ben de Cesur işte bir taraftan tutmaya çalışıyorum. Öbür tarafta, bir tarafta elimde Cesur, öbür tarafta dışarıdaki kediler için şey var. İşte artık yemekler falan var torbanın içerisinde, onları tutmaya çalışıyorum derken neyse kedileri hallettim. Aldım cep telefonumu, aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Nedir dedim bu dava? Yani neden dava açılmış öğrenebilir miyim?
Ondan sonra işte anlatmaya başladı. İlk başta bu bir yani her şeyi böyle prosedürüne uygun bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. İnandırıcı olabilmek adına. Nasıl tıpkı bankalarda müşteri hizmetleri elemanıyla konuşmadan önce <laughs> bir şey çıkar ya, bir bant yayın çıkar, kayıt, işte sesiniz kaydedilmektedir, bilmem nedir falan filan. Bunları dinliyorsunuz. Daha sonra yetkili kişiye sizi bağlıyor telefon. Operatör benimle konuşuyor. İşte şey diyor, hakkınızda diyor yasa dışı bahis sitesine girdiğinize dair hakkınızda bir kamu davası açılmış dedi bana. Daha sonra Allah Allah dedim ben de, ya böyle bir şey yani olması mümkün değil. Yani yasa dışıyı bırak, ben yasa içi olanının yanından bile geçmişliğim yoktur benim. Hiç anlamam bile bu şeylerden. Sonrasında işte şeyi söyledi. Benim TC numaramın ilk iki hanesiyle son iki hanesini söyledi. Doğru mudur bu falan dedi. Ben de aslında son iki hanesini anlamamama rağmen, işte aslında buralarda böyle salaklıklar yapmayın benim gibi. Anlamamama rağmen evet dedim falan. Bu arada bir taraftan şeyi de düşünüyorum. Yani şunları da çok duymuştum. Ben bu dolandırıcılık yöntemleriyle alakalı hani artık dijital çağdayız ve sizin sesinizi kopyalayıp yapay zekayla hani üzerinizden para çekebiliyorlar, işte kredi çekebiliyorlar, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir sürü şeyler yapıyorlar. Düşünün biz TC numaramızın aslında çok gizli olması gerekirken en basitinden bir otobüs bileti alırken bile TC numaranızı söylüyorsunuz yani. Hani herkes biliyor artık sizin TC numaranızı ya. Bunun hakikaten bunlarla ilgili artık bir iyileştirme yapılması lazım. Yani bunlar sürekli işte açıklar. Ve insanlar bu, yani art niyetli insanlar da bunları kullanıyor. Evet dedim, doğrudur ve benim yaşadığım yeri de söyledi. İli söyledi, hangi ilin neresinde yaşıyorum, hangi ilçesinde yaşıyorum, onları falan söyledi bana. Yani ellerinden geldiği kadar inandırıcı olmaya çalışıyorlar. Ben üniversiteye burada başladığımda bir 3-4 sene önce bir şey vardı, sınıfta bir arkadaş vardı. O da bu tarz şeylerle birazcık böyle sınıftaki arkadaşları birazcık korkuturdu falan. Ya ben senin işte çatır çatır senin TC numaranı söyler, ana adını, baba adını söyler. Hani ya nasıl biliyorsun falan dememizi bekliyor. Ama artık aslında bunların yöntemleri var. Hani beni ilgilendiren bir şey olmadığı için ben bunları araştırmıyorum bile. Yani ben ne yapayım yani başkasının TC numarasını, ana adını, baba adını, nerede yaşadığı beni ilgilendirmiyor ki böyle şeyler. Art niyetliyseniz eğer, ki kaldı ki ben o arkadaşa sorduğumda bak başım belaya girebilir böyle şeyler için. O da evet abi geçmişte böyle bir şey yaşadım dedi. Yani niye bunu yapıyorsunuz? Yani neden? Ne gerek var?
Neyse işte inandırıcı olması bakımından bunları söylediler. Ve ben şeyleri de hatırlamıyorum şu anda. Ya çok yüksek bir meblağ söylediler. Sizin sicilinizi şu anda kontrol ediyorum dedi. Ki yani sicilimi öyle her önüne gelen kontrol edebiliyor mu bilmiyorum hukuk büroları. Hani şimdi biz bunları da çok detaylı bilmiyoruz ya. O yüzden şey diye şuna kapılabilirsiniz. Yani ya acaba gerçekten de bunlar acaba yapabiliyorlar mı? Yani görebiliyorlar mı falan diye. Neyse sicilimi kontrol ettiğini söyledi. Sicilimin temiz olduğunu ve bundan dolayı hapis yatmayacağımı fakat atıyorum 270 bin lira mı ne öyle bir şey söyledi bana, bir rakam söyledi. Böyle bir ceza ödemem karşılığında hapis yatmayacakmışım. Fakat bu ödemeyi ben erken yaparsam ki o gün son günü, genellikle bakın şunu yapıyorlar. Son gün mesai bitimi, işte hemen yapmanız lazım. Bir an önce o parayı yatırın diye size psikolojik baskı yapıp sizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar burada. Siz de eğer bu oltaya düşerseniz, aa eyvah ben şimdi ne yapacağım? O 270 bin lira yatırmaktansa 25 bin lira yatırırım. Daha iyi, en azından bundan kurtulurum deyip onların verdikleri yöntemle bu parayı yatırıyorsunuz. Ve bana da aynısı denildi. İşte 270 bin denilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Tabii bu hani çok büyük bir rakam ya. Hani bizler için büyük bir rakam ve günümüz şartlarında. Ama eğer işte atıyorum 25 bin lira yatırırsanız hem erken yatırdığınız için bu paranın yarısı size geri yollanacak denildi. Benim hesabıma geri yatacakmış bu para. Ve inanın araştırma yapın. Bakın benim söylediğim şeylerin hepsine bu dolandırılmaya çalışılan arkadaşların hepsi bunu yaşamıştır. Ki ben videolara baktım. Aynı şeyler onların da başına gelmiş. Oy kuzum benim gel buraya. Yatıyordu bizim ufaklık da geldi şimdi yanıma. Birazcık okşayayım onu. Ne diyordum? Neyse falan filan. Ben de dedim ki benim bir arkadaşım var dedim. Avukat arkadaşım var. Kendisine bir danışayım. <laughs> Ondan sonra tekrar size geri döneceğim dedim ben de. Sonra tamam denildi ve telefon kapatıldı hemen suratıma. Sonra neyse tabii ki ya avukat arkadaşım falan yok tabii ki. <laughs> Ondan sonra ben tekrar bir e-devlete girdim. Hani biraz şey bir yapıya sahibimdir, pimpirikli bir yapıya sahibimdir. Baktım tabii ki yok işte yani. Kaç defa bakacaksın Volkan yani. Yasa dışı bahis siteleri kim, sen kim? Neyse ondan sonra ben eve geldim. Bu sefer dedim ki, bu sefer biraz araştırdım ve bunların biraz dümen olduğunu anladım zaten şeyde internet ortamında işte bir takım bilgileri araştırırken bu tarz şeyleri yaşayanların çok olduğunu ve aynı hikaye, senaryo aynı. Değişen bir şey yok yani.
Ondan sonra anneme dedim ki ya dedim ben bunları dedim tekrar geri arayacağım dedim. Dur bakayım falan hani ne olacak bu sefer falan diye. Keşke o esnada ses kaydı falan yapsaymışım. Neyse ama ses kaydı yapmak da yasak. <laughs> Bu sefer benim başıma ekşiyebilirler. Her neyse. Aradım. Yine aynı kişi çıktı. Yine aynı kadın çıktı. Dedim ki ya ben az önce köpeğimi gezdiriyordum. Siz bir şeyler anlattınız ama ben aklıma takılan bazı şeyler var. Ne oldu? Bazı şeyleri de kaçırdım galiba dedim. Yani bana bir daha anlatır mısınız? O bir saniye bekletiyorum, bir saniye bekletiyorum, bir dakika sizi yetkili kişiye bağlıyorum derken telefon kapandı, kapatıldı suratıma. Yani o günün kurbanı bendim belki de, bilmiyorum. Ya da benim gibi orada çalışan birçok kişi varsa dolandırıcı, birçok kişi de olabilir oltaya takılan. Onlarla da çünkü arkadan şeyler geliyor. Başka kişilerin başka şeylerle, kurbanlarla, kurban diyeyim artık onlara, konuşma sesleri geliyor çünkü. Hani onlara yer, hani bir şeyi aradığınız zaman bu tarz işte ne bileyim bir bankayı falan aradığınız zaman, gerçi artık onlardan da gelmiyor öyle sesler. Kullandıkları işte mikrofon sistemleriyle alakalı da olabilir. Ama önceden olurdu, bir atıyorum işte bir GSM firmasını ararsınız ya da bankayı ararsınız. Müşteri hizmetlerinde çalışan arkadaş konuşurken arkadan da diğer sesler de gelir falan. Bunda da işte aynı şekilde oluyor ve inandırıcılık yükseliyor böylelikle. Neyse ben bir daha aradım. Ondan sonra bu sefer telefon açıldı, direkt suratıma kapatıldı. Bir daha aradım. Yine telefon suratıma kapatıldı. Bu sefer WhatsApp üzerinden şey yaptım, aradım. Ha pardon, WhatsApp üzerinden bana ilk mesaj geldi. Ben avukat Buket Hanım, buyurun nasıl yardımcı olabilirim diye yazıldı bana orada. Şimdi Buket Hanım da soyadın niye yok? Buket Hanım. Yani senin soyadın olması lazım değil mi? Çünkü araştırılacak, bakılacak öyle bir avukat var mı yok mu? Biz teyit edeceğiz. Bunlardan yırtmak için de sadece isim veriliyor. Ben avukat Buket yazdı bana. Neyse ben oradan yazmadım. O gelen WhatsApp numarasını aradım. Çünkü konuştuğum, aradığım numara başka, WhatsApp numarası başka. Yani cep telefonu numaraları bunlar. Hani şey gibi de değil. Bu tarz operatörlerin numaraları bellidir. Yani atıyorum işte 333 0 44 falan gibi böyle şey olur. Akılda kalıcıdır. Bunların öyle değil. Bunların normal cep telefonu numarası şeklinde. Ondan sonra bir adam çıktı karşıma. Dedim ki böyle böyle bir durum var dedim. Ben şey yapamadım. Yani ben de birazcık sert konuşuyorum falan.
Bu sefer o da birazcık böyle sert bir ses tonuyla bana karşılık verdi. Ya işte zaten şu anda mesai çıkışı kardeşim, ben senin dosyanı nasıl bulayım edeyim de sana nasıl bilgi vereyim falan yaptı böyle. Ondan sonra iyi peki tamam dedim, daha sonra bilgi verirsiniz dedim, kapattım. Hemen arkadan şöyle bir şey geldi. O avukat Buket yazan kişinin cep telefonundan o adam bana geriye dönüş yaptı. Şöyle yazdı. Şu linke tıklayıp dosyanız hakkında bilgi alabilirsiniz dedi. Tabii Volkan Keltoş'unuz o linke tıklar mı? Tabii ki tıklamaz. Çünkü bu işler ilk başladı, yani yıllardan beri size gelen maillere, maillerdeki işte fotoğraf sizin hak, bak şöyle bir şey yapıyorlar. Size cep telefonuyla WhatsApp'tan bir mesaj geliyor. Deniliyor ki sizinle ilgili bir fotoğraf bulduk. O fotoğraf şu falan. Tamam mı? Siz de merak edip o fotoğrafa tıkladığınız an olay bitiyor. Siz işte cep telefonundan bağlanıyorsunuz cep telefonunuza. Bilgisayardan bağlanıyorsunuz bilgisayarınıza. Her şekilde giriş yapıyorlar ve sizin şifrelerinizi işte yani bir cihazınızda ne var ne yok her şeyi kontrol altına alabiliyorlar, görebiliyorlar. Hatta bankacılık uygulamalarından bankanıza girip bütün hesabınızı çekebiliyorlar, kredi çekebiliyorlar ya da benzeri şeyler. Ya da şunu da yapmayın. O esnada işte bankacılık uygulamanızı size söyleyip işte bankacılık uygulamanıza girip şunu yapın, bunu yapın falan da diyebilirler. Buna da asla yanaşmayın. Sizden kimse böyle bir şey istemez çünkü. Daha sonra ben tabii ki tıklamadım ama sadece şöyle bir şey. Gelen linkteki adresi ben Google'a direkt olarak yazdım. Bastığımda öyle bir şey çıkmadı tabii ki. Doğal olarak öyle bir adres yok. Öyle bir şey yok. Daha sonra ben de artık şey yaptım yani üstüne de çok fazla düşmedim. Engelledim. Biraz dediğim gibi ben şeyimdir, biraz bu konuda uyuzumdur. Bütün hangi bankalarla çalışıyorsam hepsini <laughs> arayıp her şeyime bloke koydurdum. Ya bu kadar şeyi biliyorlar hakkımızda. Hani bir şekilde sızıp banka hesaplarımıza da sızıp yani para çekebilirler. Benim çok yakın akrabalarımdan bir tanesi böyle bir şey yaşadı mesela. Onda da bankanın içerisinde çalışan kişiden şüphelenildi. Yani o da olabiliyor. Hani ve kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde bilgi sızdırmayın. Kesinlikle bilgi sızdırmayın. Biliyorsunuz şu 800'lü hatlar çok fazla aranılıyor. Bu 800'lü hatlarda sürekli bana şöyle söyleniyor. İşte internet hattınızın taahhütü bitmek üzeredir diyor. Devam etmek için biri tuşlayın. Yani ben biri tuşlasam acaba ne olacak? Hani başıma ne tür işler gelecek gerçekten düşünmek bile istemiyorum.
Korkunç şeyler olabilir. Ya çünkü şöyle bir şey, ben biliyorum taahhütümün biteceği zamanı. Benim taahhütümün bitmesine bir sene var. Beni arayıp şey diyorlar. Taahhütünüzün bitmesine işte atıyorum 2 gün kalmıştır. Yenilemek için tıklayın. Ya kardeşim geç bunları. Bu ayakları geç. Yani o yüzden en azından bakın ben fındık kadar aklımla bunları düşünüp bir şekilde halletmeye <laughs> çalıştım. Sizler muhtemelen benden daha zeki insanlarsınız. O yüzden bu tarz şeylere hiç düşmemenizi ümit ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki aramızda kalsın. Karatay Hoca'yı bile kapıda şey yaptılar, yoldular biliyorsunuz. Hırs dolandırıcı çuvalla dolarları çantasına <laughs> koyup kaçtı gitti <laughs> biliyorsunuz, o bile yaşadı yani böyle şeyleri. Arkadaşlar şunlara dikkat edin. Bunların ayrımlarını yapabileceğiniz bazı hukuk bürolarının siteleri var. Yani ben işte bu konuyla ilgili Google'a bir şey aldım. Ne dedim? Sahte hukuk bürosu dolandırıcılığı yazdığımda bazı hukuk büroları sahteleri size nasıl davranır, gerçek olanlar size nasıl davranır diye böyle bir iki ayrım şekilde, iki ayrı şekilde bilgilendirme yapmışlar. Böyle uzunca bir yazı. Yani bunları üşenmeyin, okuyun. Başınıza gelebilir. Ben mesela işte hemen akrabalarımdan bazı kişileri uyardım. Dedim hani bakın böyle böyle şeyler var. Son dönemlerde bunlar çok popüler olduğu için bunları kullanıp dolandırmaya çalışıyorlar. Kesinlikle hiçbir yere para yatırmıyorsunuz. Hemen e-devletinize bakıyorsunuz. Hakkınızda açılmış herhangi bir dava ya da benzeri bir şey var mı? Yoksa zaten yani bütün hepsini engelleyin bunları. Bütün işte WhatsApp'larını, telefon numaralarını, mesajlarını engelleyin ve bunlardan uzaklaşın. Benim tavsiyem budur sizlere. Bir de tabii ki panik yapmamanız. O panikle çünkü her an her şeyi yapabilirsiniz. Sağlıksız düşünüyorsunuz çünkü. Üzerinizde psikolojik bir baskı var. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmenizi isterim. Daha öncesinde de yaşamış olduğum yine bir hukuk bürosundan aranmıştım. O 8 sene, 7, yok 8-9 sene olmuştur belki. Bu sefer bir icra, şey yok icra değil pardon. Kefil olduğumu söylemişlerdi. O dönemlerde de evet bir kefil durumlarım vardı ama o olayı biz kapatmıştık. Yani ben kefil olmuştum. Karşı taraf kefil olduğum kişiler parayı ödeyemeyince ben de o parayı ödemek zorunda kalmıştım. Yani Bu yolla bir imza atıyorsunuz neticede ve bunun başka bir çaresi yok. Eğer ödemezseniz mahkemeye başvuracak zaten satın aldığınız mağaza, ürünleri satın almış olduğunuz mağaza. Ben zaten bu defterimi kapatmıştım. Öyle bir sıkıntım yoktu. Fakat tekrar aradılar beni. <laughs> Tamam, bu hikayeyi de şeyde anlatayım. Bir sonraki videoda anlatayım o zaman sizlere. Dediğim gibi anlatacağım şeyler bunlar. Kendinize iyi bakın. Beni takip edin. Çok teşekkür ediyorum bu arada. 1000 kişiyi geçtik. Herhalde 1016 falan olduk. Umarım 2016, 2000, 3026 şeklinde bu böyle 10.000'e kadar gelir. Öyle çok büyük hedeflerim yok. Akışına bırakmış durumdayım ama siz beni yine de takip edin. Böyle bazen konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Bu arada tabii film anlatımlarım var biliyorsunuz. Onları da paylaşıyorum. Short videolarda da, kısa videolarda da yine günlük olarak film anlatımlarım geliyor. Meraklıysanız eğer onları da takip eder ve beğenirsiniz. Yorumlar yaparsanız çok sevinirim. Siz peki böyle şeyler yaşadınız mı? Onu da çok merak ediyorum. Yaşadıysanız sizler de deneyimlerinizi anlatın ki herkes bunları duysun, öğrensin, dikkat etsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dolandırıcılık hikayesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>